Bugün İtalya'nın en kuzeyinden, adını söylemeyeceğim tabii her zaman gibi, sizin bilmenizi isteyeceğim. Bir Gitaristin Hatıra Defteri'ne devam ediyoruz. Şimdi size biraz yukarı çıkayım merdivenle. Motosikletler var tabii. İtalya olunca motosikletten <laughs> vazgeçemiyorlar. Şimdi şu arkada gördüğünüz dağlar, biraz sonra daha net göreceksiniz. Tam Avusturya sınırı olmuş oluyor. Yani şu ağaçları da geçelim. Şuradan şöyle. Umarım benim gözümle gördüğümü, çıplak gözle gördüğümü kameradan da siz de görebileceksiniz. Şu gördüğünüz dağlar, şu arkadaki dağlar. Dağların hemen arkası Avusturya. Ama ben size Sevilla'dan bahsedeceğim. İlk Sevilla'ya gittiğimde Paris Konservatuarı daha kazanmamışım tabii. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan mezun oldum. Olmak üzereydim daha sonra, Nisan ayıydı. Nisan ayında bu arada size şehri gezdiriyorum. Şehrin içine giriyorum şimdi. Bazı yerlere şehrin adı yazıyor, belki görebilirsiniz. İlk İstanbul Üniversitesi'nden mezun olurken Nisan ayıydı. İşte Temmuz gibi mezun olduk. Cem Hoca bana bir gitaristin kitabını verdi. Rafael Andia. Dedi ki Murat bak bu gitarist aynı senin gibi. Böyle, dur bakayım doğru gidiyor muyum ben? Şehir merkezine doğru gidiyorum diyorum ama galiba şöyle gideceğiz. Dedi ki o da senin gibi hem flamenco hem de klasik gitar çalıyor. Git bak bakalım dedi. Ben de o zaman tabii İngilizce hiç konuşamıyorum, Fransızca zaten hiç düşünmediğim için Fransa'ya gitmeyi düşünmedim, Fransızca konuşmayı düşünmediğim için hiç öğrenmemişim. Ama İspanyolca işte elimden geldiği kadar öğrenmeye çalışıyorum. Hola, qué tal, muy bien tu seviyesinde. Bir mail yazdım Rafael Andia'ya. Dedim ki böyle böyle maestro, ben İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmak üzere olan bir gitaristim. İşte İspanya'ya gideceğim çünkü tüm hayalim hep İspanya'ya gitmekti. Endülüs bölgesinde eğitim almaktı. Ama gitmeden önce Madrid'e vardı uçan benim. Uçan Madrid'e daha doğrusu. Madrid'e gitmeden önce de hani Paris'e bir uğramak istedim dedim. Bana çok güzel, sevecen bir mesaj yazdı. Dedi ki tabii ki gelebilirsin. Evin adresine kadar verdi. O zamana kadar ben yanlış söylemiyorum ama galiba ya bir ya iki kere uçağa bindim. Yurt dışına o zaman 2006 sadece bir kere çıkmıştım. O da başka bir macera. 2000 yılında Granada'ya gitmiştim. Bir ay boyunca Carmen Las Cuevas'la flamenco gitar yaz okulundaydım. Onu da ayrı bir videoda anlatacağım tabii ki. Sonrasında uçağa atladım gittim ben ama İstanbul'dan Çardago'ya gittik. Çardago Havalimanı çok büyük. O zaman İstanbul Atatürk Havalimanı vardı. Oradan gitmiştim ben. İndik oraya. İndik diyorum. İndim. Ha, şurası hoş gözüküyor. Şuradan geçelim. Biraz da sakin bir yere benziyor.
Şöyle etrafı da göstereyim size. İndikten sonra uçaktan, sessiz de konuşuyorum, insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Uçağa indikten sonra Paris'in şeye gitmem lazım. Adını söyleyin. Merkezine gitmem lazım. Metroya binmek lazım. Aman Allah'ım işte. Yine aynı yıldan bahsediyoruz. 2002 yılının Nisan ayı. Ha, burası tam göbeğine girdik, merkezine geldik. Şuradan geçeyim. Metroya gittim ben. Benim için neredeyse imkansız anlamak. Çünkü o zaman benim bahsettiğim zaman İstanbul'da bir tane metro var. Taksim'de tek bir hattan oluşuyor. 8 tane durağı var. Ancak Paris'teki hatlar, yanlış yine söylemiyorum ama 16-17 tane hat var. Bazı hatlar ikiye ayrılıyor. O yüzden çok çok zor. Yani haritayı bir açıyorsun. Haritaya baktığım anda kayboldum, metro haritasına baktığım anda. Dedim ki ben nasıl gideceğim? Adresi biliyorum ama ineceğim durağı bilmiyorum. Nasıl gideceğim? Bir baktım iki kişi Türkçe konuşuyor. İki hanımefendi Türkçe konuşuyor metro durağında. O burası bayağı kalabalıktı, bakalım. Umarım çok gürültülü değildir sizler için. Sakin bir tarafa geçmeye çalışacağım. Burası tam bulunduğum yerin kalbi. Şöyle göstereyim size. Evet. Aşağı yukarı. Piazza Libertà. Özgürlük Meydanı. Şöyle. Görebiliyor musunuz? Güzel. Güneş de tam arkadan vuruyor. Bence ben şöyle gideyim. Biraz sakinliğe doğru gideyim. Bugün de pazar günü, herkes pazar akşamüstünün tadını çıkarıyor tabii ki. Nasıl gitsem? Şöyle mi gitsem, böyle mi gitsem? Hadi böyle gidelim. Neyse. Gittim o iki hanımefendinin yanına. Affedersin dedim. Böyle bir korktular. Ben Türkçe konuşunca bir anda arkalarından çıkmış gibi oldum. Dedim ki kusura bakmayın, ben ilk kez geliyorum Paris'e, metroyu bilmiyorum, nasıl bineceğimi bilmiyorum. Bana yardımcı olabilir misiniz diye sordum. Sağ olsun onlar söylediler ki iyi ki de sormuşum onlara, yoksa sormamış olsaydım eğer benim bindiğim metro ikiye ayrılıyormuş belli bir duraktan sonra. Benim gideceğim yer sola, diğeri sağa gidiyormuş gibi söyleyelim hadi. Gilles de bir şeydi. Şimdi hatırlamıyorum metronun adını. Neyse, Sevilla'ya bağlayacağım için çok fazla detaya girmeyeyim ben bugün. Sevilla ilgili bölümü daha çok anlatacağım size. Hocanın evini bulduk. Bu hikayeler ayrı hikayeler falan filan derken ertesi gün bu hikayemi kesin anlatacağım çünkü yani bir sonraki videolarda kesin anlatacağım çünkü o da çok maceralı. Havalimanında sabahladım, otele gittim, komik komik şeyler oldu. Neyse, Madrid'e gittim ben Paris'ten sonra. Madrid'den de otobüsle Sevilla'ya indim. Madrid Konservatuvarı'nı pek fazla beğenmedim o zamanki hissiyatımla. Sonrasında Otobüs şehre bir girdi. Madrid'den Sevilla'ya. Dedim ki aman Allah'ım bu nasıl bir şey böyle? Filmlerdeki gibi. Film seti gibiydi açıkçası. Bütün kadınlar puantiyeli flamenko kıyafetlerini giymiş. Erkekler çok şık giyinmişler. Ve onlar da geleneksel kıyafetlerini giymişler. Onun dışında faytonlar var. Atlı faytonlar süslemişler. Dedim ki bu nasıl bir şehir böyle? O zamanlar Asime Can diye arkadaşım İspanya'da yaşıyordu, flamenko dansçısı. O sağ olsun bana yardımcı olmuş ve beni karşılamıştı. Şimdi burada kuytu bir yerde durayım ben biraz oturarak anlatayım size. Şöyle bir göstereyim. Şöyle. Hop. Bir de şöyle bir şey var. Şuraya oturayım, rahat rahat konuşayım sizin için. Asime beni karşıladı. Dedim ki Asime bu nasıl güzel bir yer böyle. Rüya gibi. Nereden buldun dedim sen bunu. Şöyle oturayım. Arka planı da güzelleştirmiş olalım. Elimizden gelince güzelleştirelim arka planı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey editlemiyorum ben. Elimden gelince natürel yapmaya çalışıyorum, doğal yapmaya çalışıyorum. O yüzden benim videolarımın tamamı, Bir Gitaristin Hatıra Defteri'ndeki tamamı sadece tek bir seferde, tek bir çekimle halloluyor. Sizle direkt sohbet ediyormuşum gibi. Arkada da hangi tarih var? 1883. Bu kadar eski bir video çekiyoruz, tarihi video çekiyoruz. Asime dedim ki Asime bu nasıl bir şehir böyle? Mükemmel bir yer. Çok hoşuma gitti. O dedi ki Muratçım dedi çok şanslısın çünkü sen dedi Feria Abril'e geldin. Dedim Feria Abril ne? Nisan Panayırı diyebiliriz. Sevilla'nın en meşhur etkinliklerinden, yıl içinde kutladıkları anlardan bir tanesine denk gelmişim. Bir hafta boyunca şehrin tamamında kadınlar söylediğim gibi flamenko kıyafetlerini giyiyorlar. Erkekler geleneksel kıyafetlerini giyiyorlar. Atları düzenliyorlar. Süslüyorlar daha doğrusu. Ve bir yerde bir panayır alanında küçük çadırlar var. Bazıları büyük baraka şeklinde, bazıları bayağı büyük. Herkes oraya gidiyor. Sevillanas dansı yapıyor. Sabahtan akşama kadar Sevillanas çalınıyor. Bu söylediğim tarih, 2002 tarihi benim de ilk Sevilla'ya gidişim. Ben gerçekten direkt aşık oldum Sevilla'ya. Çok çok güzel zaman geçirdim orada. Ne kadar kaldım? Yaklaşık bir hafta yakın kaldım. Ancak tabii konservatuarı görmek istiyordum ben. İşte mezun oluyorum. Bir sonraki yıl oradaki konservatuardan bir tanesine başlayayım istiyorum. O sebeple gittim konservatuara ziyarete ama kapalıydı tabii Feria'dan dolayı. Ben tabii akıl edemedim. Zannettim ki bütün Endülüs bölgesindeki konservatuar kapalı. Granada'ya gitmedim bile ki her şeyin bir sebebi var. Çünkü Sevilla kalbime bir düştü. Çünkü ondan önce Granada mı Sevilla mı diye düşünüyordum ben. Granada'ya ilk 2000 yılında gittiğim için Granada'yı biliyordum ama İstanbullu birisi olarak ben İstanbul doğumluyum. Granada biraz küçük gelmişti bana. Sevilla çok küçük tabii, bizim Kadıköy'den bile küçük Sevilla ama şehri hissedebiliyorsun. Hem her yere yürüyerek gidebiliyorsun, hem bisikletle gidebiliyorsun. İşte operası var, konserleri var, spor imkanları var. Ama aynı zamanda Şeyi hissedebiliyorsun. Ne derler? Kasaba değil ama hani şehirle kasaba arası gibi. Tabii ki şehir çünkü aslında Sevilla Endülüs'ün başkenti. Endülüs özerk bölgesinin başkenti. Sonrasında çok çok eğlendim ben. Ama işte dediğim gibi Sevilla'da konservatuarı görme şansım olmadı. Oradaki öğrencilerle, hocalarla konuşma şansım olmadı. Türkiye'ye geri döndüm ama Türkiye'ye geri döndüğümde bir sonraki videonun ya da sonraki videolardan bir tanesinin konusu olacak. Ekol Normal'i kazanarak döndüm. Onun üzerine benim için Sevilla biraz askıda kalmış oldu ama bütün hedeflerimi, bütün çalışmalarımı Sevilla'ya gidecek şekilde o andan sonra kurdum, hayal ettim ve ona göre planladım hayatımı. Şöyle şeyler yaşıyordum mesela Paris'te öğrenciyken İstanbul'a döndüğümde işte konserler için çok sık dönüyordum. Özellikle birinci yılda neredeyse her 3 haftada bir konserim oluyordu. Ya da ben bir sebeple Türkiye'de olmak zorunda kalıyordum ya da oluyordum. Her seferinde Paris'e dönüşte açık söylemek gerekirse çok çok mutlu şekilde dönmüyordum. Çünkü Paris'teki koşullar çok iyi değildi. Özellikle ilk yıl, daha önceki videolarda gördüğünüz bilmiyorum anlattığım gibi uzak bir yerde yaşıyordum. Şehir merkezinden iki kere trene, bir kere metroya binmem gerekiyordu. Metrolar Paris'te çok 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 tabii tarihi ama kokusu <laughs> da çok tarihi. Pisler çok, o metro kokusunu hiç sevemedim ben. Metrodaki insanların ne yazık ki çok mutlu olmayan halleri de. Ama metroda çok güzel müzikler yapıyor tabii. O tarafında es geçmemek lazım. Ama hep şöyle diyordum tüm bunlardan dolayı. İnsan ilişkileri de çok farklı tabii ki. Yani Sevilla ile Paris'i karşılaştırdığında, Endülüs'le Fransa'yı karşılaştırdığında çok çok farklar var. Yani Endülüs'te havadan da dolayı. Zaten ben hep öyle düşünüyorum. Hava koşulları, coğrafi koşullar insanların ilişkilerini, insanların yapılarını, karakterlerini nasıl yaşadıklarını da çok belirliyor. Hava çok soğuk olduğu için insanlar dışarıda zaman geçiremiyorlar. Diğer bahsettiğim yerlerde, kuzey ülkelerinde Paris inanılmaz soğuktu. Anılarımdan bir tanesi şu, bir gün markete gittim. Oturduğum evle market arasında Ren Nehri geçiyordu, meşhur nehir. O nehrin üstüne işte köprüden geçiyorsun. Çok uzak değil aslında. Hani yaklaşık 5 ile 10 dakika arasında gidip gelebileceğim bir yer. Eksi bilmem kaç dereceydi, hatırlamıyorum kaç derece olduğunu. Elimde eldivenler var. Köprüden geçerken neden bilmiyorum. Kendi kendime şey yapmak istedim, challenge yapmak istedim. Köprüyü geçene kadar dedim çıkarmayayım, ayıya dayı değil. <laughs> Poşetleri, parmaklarımı poşetten çıkarmayayım dedim. Hani parmaklarımı geçirmiştim. Karşıya geçtim. Sonra durdum, bir dinlendim. Eve geldim.
Eldivenleri çıkardım. Gerçekten birkaç saniye içinde parmaklarım öyle bir şişti ki inanamazsınız. Çünkü çok soğuktan eksi varsayalım eksi 5 dereceden ev sıcaklığına, kalorifer ev sıcaklığına girince parmaklar bir anda şişti. Ertesi gün cumartesi dersim var Rafael Andre'yle. Bizim derslerimiz cumartesi oluyordu bu arada. Enteresan bir şekilde. Hafta içi de dersler oluyor ama ben sadece gitar dersi aldığım için benim dersim sadece cumartesiydi. Parmaklarım şişti. Ne yapacağım? Yarın hocayla çalmam lazım. Neyse ki işte biraz tam hatırlamıyorum. Soğuk suyla masaj yaptım galiba. Ertesi sabaha kadar geçti, düzeldi ama bayağı ürkütmüş beni. Parmaklarım dolma gibi, bir parmak iki parmak gibi olmuştu böyle, dolma gibi olmuştu. Ama Sevilla'da mesela kar hiç yağmıyor. Sevilla'da kış yok. O sebeple de insanlar hep dışarıda. Yaz kış dışarıda. Çok daha açıklar, çok daha misafirperverler. Bizim insanımız gibi Antalya'ya, Bodrum'a gittiğinde nasıl kış olmuyor? Aynı Sevilla'da da kış olmuyor. İnsanlar çok daha rahat. Meydanları var, o da çok çok önemli. Bu meydanlar her zaman insanlarla dolu. Demin size gösterdiğim gibi İtalya'daki meydanlar gibi. Burada kış oluyor. Şu anda benim kaldığım yerde kış oluyor ki biz şu anda geçici olarak 2 gece kalıyoruz burada. Aşağı Sicilya'ya doğru devam ediyoruz yolumuza. O sebeple de her seferinde Türkiye'den tekrar Paris'e dönerken benim eğitimimi aldığım süre boyunca hep şöyle diyordum. Eğer ben şu anda Fransa'ya değil de İspanya'ya dönüyor olsam, eğer şu anda Paris'e değil de Sevilla'ya dönüyor olsam çok daha mutlu olurdum diye hep onun hayallerini kurardım. Sevilla'ya dönmek istiyorum. Sorduklarına nereye dönüyorsun, evin nerede diye Sevilla'ya dönüyorum, eve dönüyorum demek istiyorum demiştim. O da ne zaman gerçekleşti? İşte bütün o anlattığım Paris Konservatuarı, sonra arada bir sürü şey, arada askerlik. Askerliği de 2011 yılında yaptım ben. En büyük asker, ben askerdim. 35 yaşında askerliğimi yaptım. O da komik küçük bir parantez olarak anlatayım ben size. Paris Konservatuarı bitirdim 2007 yılında. Geri döndüm. Dedim ki döner dönmez artık askere gitmem gerekiyordu. Çünkü yüksek lisansımı bitirmiştim. Yüksek lisans yapmıyorsan, doktora yapmıyorsan o yaşta, yanlış söylemem 32 yaşında artık alıyorlardı seni askere. Gitmen gerekiyordu. Ben de tamam dedim o zaman. Ha pardon, hala vaktim vardı ancak yüksek lisans yaparsam yapabiliyordum. Askere gitmeyi erteleyebiliyordum. O sebeple de dedim ki o zaman ben gideyim Mimar Sinan'a yüksek lisansa başvurayım. Kazanırsam 1-2 yıl daha okurum. Askerliği 1-2 yıl sonra bırakmış olurum. Gittiğimde kazandım. Bravo diyorlar. <laughs> Kazandım. 2 yıl daha uzatmış oldum. Ancak şöyle bir şey oldu. İlk yıl teorinin tamamını bitirdim. Sadece bir ders kalmıştı. O dersin kredisinden dolayı o dersin hocasının annesi galiba kanser olmuştu. Gelememişti. Bir türlü o dersin kredisini veremedim ben. O sebeple de Tam önüme araba park etti. O sebeple de şöyle toparlayalım. O sebeple de o krediyi veremedim. İkinci yılımın sonunda okuldan ilişkimi kesmemi istediler kibarca. Kovdular yani beni. <laughs> Ben de kovulunca dedim ki tamam abicim o zaman gidiyorum dedim askere o zaman. Yaşım da geldi artık. Gittim, her şeyi hazırladım ben. Hazırım artık. Saçlarım hala uzundu ama saçlarımı henüz kesmemiştim. Gittim. Şuraya arkama alayım ben. Şurası daha güzel gözüküyor. Şöyle. Dedim ki o zaman ben gidiyorum askere. Gittim asker şubesine. Oradakiler dedi ki abi dediler, yaşımı duyduk göz geçti. Abi istersen sen askere gelmek zorunda değilsin. Yüksek lisans yaparsan ya da doktora yaparsan 35'e kadar şansın var. Aa dedim değişti mi? Evet dediler. Değiştirdik. Değiştirmişler. Onlar değiştirmedi tabii de. Kurallar değişmiş. Benden bilmiyorum ne kadar önce, ben gitmeden ne kadar önce. O sebeple ben dedim ki hadi o zaman ben tekrar gireyim Mimar Sinan'ın sınavına. Eğer kazanırsam, beni tekrar alırlarsa devam edeyim, 35'ten sonra gideyim. Girdim, sağ olsunlar gerçekten tekrar aldılar. O zaman da rahmetli Soner abi vardı orada, Soner Agesel hocaydı orada. Ben tekrar başladım. Tabii bütün her şeyi muaf oldum, bütün derslerden muaf oldum. Sadece bu iki krediyi vermek için. Ama bu sefer de ben karar verdim artık. Dedim ki tamam, artık şey yapmak istemiyorum. Bu işi uzatmak istemiyorum. Askerliği yapayım, ondan sonra geleyim diye. 2011 yılında da askerliğe gittim. O da çok enteresan, onun da ayrı bir videosu olmak zorunda. Çok enteresan şeyler yaşadık. Kah komik, kah trajikomik şeyler yaşadık. En nihayetinde askere git gel, işte yüksek lisans, ondan sonra askerden döndükten sonra nasıl olacak bu işte? Ben hala seviye seviye, askerde seviye hayal ediyorum. Ne oldu? 2013'ün 29 Eylül'ü pazar günü Sevilla'ya adımımı attım ve orada yaşamaya başladım. Bir gitarımı aldım sırtıma. Bir tane de bayağı yüklüce büyük bir bavul. Taşındığım belliydi yani ülkede yaşadığım belliydi. Ekstra ağırlıklı, overweight'ti. Onunla Sevilla'ya adım attım. Neredeyse kimseyi tanımıyordum. O zaman Asime taşınmıştı, Hollanda'ya taşınmıştı. Arkadaşım hiç yoktu. Ama taşındım. Pazar günü dedim ya, pazar günü gittim. Pazartesi günü kardeşim diyebileceğim insanla tanıştım. Arturo. Onunla da bambaşka hikayelerimiz var. Onları da anlatırım size. Ev bulmamda çok yardımcı oldu bana. Sonra insanlara kardeş <laughs> olduğumuzu söylemeye başladı. Ben fiziksel olarak hiç benzemememe rağmen ama dünyanın en sevdiğim insanlardan bir tanesi. Gerçekten kardeşim gibi hissediyorum. Sonra işte festivallerde çalmalar, festivalde Sevilla Uluslararası Gitar Festivali'nin Direktörü Oscar Guzman, hiç tanımıyordum. Onunla işte CD'yi ver, tanış, sonra samimi arkadaş ol. Oscar'la defalarca çaldım. Hatta bir sonraki sene Sevilla Gitar Festivali'nin basın toplantısında beni davet etti. Basın toplantısında ben İspanyolca konuştum ve o seneki basın toplantısı, daha doğrusu o seneki festival Paco de Lucia'ya ithaf edilmişti. Paco de Lucia'nın vefatından hemen sonrakiydi. Paco de Lucia ile ilgili fikirlerimi söyledim. Paco de Lucia için yaptığım Adios Maestro bestesinin ilk seslendirilişini Uluslararası Gitar Festivali'nde Rafael Riqueni, Paco Serrano ve diğer bütün yani o Endülüs bölgesinin büyük üstadlarıyla çalma şansına eriştim. Onun da videosu var. Benim Murat Usanmaz YouTube kanalına giderseniz orada interview'lar var. Onun içinde o listede görebilirsiniz. Hayaller gerçekleşti. Daha şimdi bakalım ne hayaller gerçekleşecek. Bugün de İtalya'nın kuzeyinden size güneşli bir günde. Dün biz geldiğimizde biraz kapalıydı hava, yağmurluydu ama şu anda gayet yaz gibi. Size buradan hoşça kalın diyorum. Tekrar şu kartalı göstereyim size. Kartal mısın sen? Neyse. Güzel bir kuş var. Ne diyoruz? Müzik iyileştirsin, müzik birleştirsin. Sizi seviyorum. Ciao. Arrivederci.